Gelin hanım, ben daha dün ne dedim sana? Yorma kendini demedim mi?
Baban haklı Füsun. Otur bakayım artık. Aa.
Aman baba, elime mi yapışır?
Nimet, kızım gel topla şunları.
Hakikaten babam haklı Füsun. Yorma kendini ya. Hadi gel otur şuraya.
Tamam. Hadi bakalım Buket. Gel yukarı çıkalım. Uyku vakti geldi. Öp herkesi.
Öp bakalım.
Hı.
İyi geceler.
Yormayın bu kızı Nadide Hanım.
Ayol aşk olsun, bana mı söylüyorsun? Ben ne zaman sıcak sudan soğuk suya soktum elini Füsun'un?
Ne kadar kaldı doğuma?
İki üç hafta bir şey kaldı.
Hayırlısıyla bir avazla inşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım. Gel aşkım. Senin de saçlarını tarayayım. Sonra da dişler fırçalanacak, tamam mı?
Tamam. Hani bir şey diyeceğim. Biz de seninle birlikte hastaneye gelecek miyiz?
<laughs> Doğumdan sonra geleceksiniz tabii.
Peki bize bebeğin altını değiştirmeyi öğretecek misin?
Öğreteceğim tabii. Her şeyi öğreteceğim. Kardeşinizle üçümüz birlikte bakacağız.
Sen altını değiştirirsin, ben de mamasını yediririm.
Cimcimesi mi cimcimesi mi cimcimesi? Ha? <laughs> Canlarım benim. Gel bakayım, gel buraya gel. Ah, siz benim güzellerimsiniz biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Hı?
Peki bebeğin ismini ne koyacağız?
Hmm. Bilmem. <laughs> Ne koyalım?
Bilmem.
Hadi hadi. Kalk bakalım.
Bebeğin adını ne koyacağız baba?
Ne bileyim oğlum ben. Sizin bileceğiniz bir şey o.
Ana baba olarak siz karar verin Ali Kemal.
Ama size sormak da görevimiz, değil mi?
Sağ ol oğlum. Her seferinde sordunuz, eksik olmayın.
Biz Burçin düşünmüştük.
Burçin.
Ne dersiniz?
Bak düşünmüşsünüz bile.
Buket, Burcu, Burçin. Ay güzel. Burhan Bey bak, hepsi senin adına uygun başlıyor.
Eyvallah, sağ olsunlar.
Allah hepsine uzun ömürler versin.
Amin. Oo, kestane mi o?
Evet Burhan Bey.
Getir getir getir.
Mis gibi de koktu ha.
Gani Bey, kestane.
Sağ ol, ben yemeyeceğim. Dişime kaçıyor da öyle.
Yemesin yemesin, bırak. Onunkini de ben yerim. <laughs>
Çay koyayım anne sana.
Ha.
Ah!
Füsun.
Ah!
Füsun.
Ah!
Füsun.
Anne!
Gel. Gel. Gel kızım gel.
Oh! Ah!
Gel.
Ay dayanamıyorum anne.
Gel gel.
Oh! Oh! Vakit geldi galiba.
Ama daha çok var Füsun. Gel.
Ah!
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Oh!
Sakin ol.
Ah!
Derin nefes al.
Anne!
Derin nefes al.
Of!
Nimet.
Oh!
Ay.
Ah!
Ayşe.
Anne!
Ayşe.
Oh!
Ayşe git taksi çağır.
Ah!
Şş, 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 şş.
Ah! Anne! Ah! Ah!